Eski yarışmacımız Kübra Hanım, Sayın Kübra Kaplan. Nasılsınız efendim?
Hala dediğim gibi heyecanlıyım. Hiçbir şey kaybetmedim.
Heyecanlısınız. Ama güzel oldu. Bakın Emre Bey'in 9300 puan alması hoşuma gitti.
Beni çok korkuttu.
Çünkü geçen sefer siz de hesabını yaptık. 9300'den dönmüştünüz.
Evet.
Zaten yapacağınız şey oydu.
Umuyorum.
Değil mi? Geçen seferkini telafi etmek. Üzerine bir 3 saniyecik daha arttırırsanız oldu bitti demektir. Ondan sonra zaten kaybetseniz de üzülmezsiniz. Ben olsam üzülmezdim.
Yani işte geçen sefer de benim düşüncem aynıydı.
Hı hı.
Rezil olmayayım yeter şu noktadan sonra.
Rica ederim. Öyle bir şey var mı? Hayır. Rica ederim. Kendinize verin yeter. Bakın müthiş bir yarışmacım vardı. Işıl Hanım böyle böyle yarıştı parmağının ucuyla. Önce cevabı verdi, sonra bastı. Süre yetmedi, kazanamadık. Son sorusunu zor gördü. Süre bittikten sonra görebildik. Öyle olmasın. Hak ettiğimiz puanı alalım. Olur mu?
Buraya gelince biraz daha düştü heyecanım. Arkada daha heyecanlıydım.
4 harfler geçsin, daha da rahatlayacaksınız.
Hadi bakalım.
Geliyor ilki. Buyurun. Enerji yükü biriktirme, doldurma.
Şarj.
Nedir? Şarj. Gayet güzel. Şimdi birden fazla cevap gelir mi aklınıza? Gelmesin. Buyurun. Belki bir harf aldırır, ürkmeyin. Gam yükünün çektirdiği ızdırap azap değil.
Azap.
Bir tane daha var.
Keder. Çektirdi ızdırap.
Azap gibi gam yükünün çektirdiği ızdırap. Mesela nasıl bir kaza derler?
Feci.
Feci, bir tane daha.
Elem.
Neydi bu?
Elem.
Elem, elim bir kaza çektirdiği elem. Gayet güzel, gayet güzel. Burada bir harf alınır diyordum ben. Çok güzel atlattınız maşallah. Buyurun gelsin yenisi. Burada yorum var. Entelektüelliğin karikatürleştirilmiş aksesuarlarından biridir.
Dövme.
Dövme mi?
Yok.
Yok, karikatür, kolye.
Kolye. Aksesuar.
Evet.
Ne aksesuar ya?
Entelektüelliğin. Pipo gibi mesela.
Fular.
Nedir?
Fular.
Fular. Haydi yenisi. 5 harfli cevaplar bitiyor. Güzel başladık Kübra Hanım.
İnşallah böyle devam eder.
Umulmadık iyi rastlantı. Bu anlamda da kullanılan bir zar kombinasyonudur.
Düşeş.
Vallahi doğru. 1500 puan daha, 1800 oldu kasa. 6 harflidir. İki kelime yan yana gelip bu tabiri oluşturmuştur. Biraz garip bir sorusu var. Bir bakalım. Kardiyovasküler kondisyon isteyen bir hırsızlık türü.
Kapkaç mı?
Kübra Hanım, vallahi çok sevindim.
Kapkaç.
Bazen böyle soruları yazdıktan sonra acaba fazla mı uçtuk? Suratımıza kötü kötü bakar mı yarışmacı diye ürküyoruz. Pat 600 puan kazandırdı ya, çok mutlu oldum. Hakikaten çok mutlu oldum.
Ben de.
Buyurun gelsin yenisi. 1600 de buradan. Batı kökenli bir kelime diyor ki futbolda puan eşitliği durumunda üstünlüğü belirleyen ölçü birimidir. Sayı farkı Türkçesi.
<laughs> Skor değil.
Yani puanlar aynı. Neye bakıyoruz? Kim daha çok gol atmış?
Aa, ne?
Neydi onun batı kökenli adı? Puanla değil de nokta noktayla. Aslı sayı farkıdır ama nokta nokta farkı diye de kullanılır bazen.
Tam ölçü birim sayı farkı.
Fransızca bir kelime aradığımız.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane be. Ve çok güzel yerden geldi. V harfi. Sesli harfle başlıyor muhtemelen.
A, E.
Fransızca ise nasıl bitiyordur?
Çok durdum şu an.
Niye böyle oldu? Bir tane daha alalım.
Bir tane daha alayım.
Aldık bir tane daha.
Hiç bilmiyorum galiba ben.
Fransızca ise J ile bitiyordur.
Avanaj mıydı? Avenaj mıydı?
Avenaj mıydı? Avenaj değil. Bir harf değişik.
A,
Avenaj değil.
a, Venaj. Hiç bilmiyorum.
İvenaj da değil. Güzel başladınız aslında. Bir harf değişik.
Avinaj. Türetiyorum artık.
İlla ne o, öyle mi?
Averaj.
Averaj bu. Averaj.
Of.
Bir şey olmaz. Sürenin canını okuduk bir tek.
Evet.
<laughs> Elimizde 1 dakika 43 saniye kaldı. Şunu cevapladığınızda tam ortasında olacağız. 3 tane de harf alabilir durumdayız. Merak etmeyin.
Güzel.
Moralinizi bozmayın ne olur. Buyurun geliyor 700 puan birden kazandıracak soru. Diyor ki harcama yapmaktan çekinen, parasına kıyamayan iki kelime.
Hmm.
Cimri.
Var yemez geliyor.
Var yemez sığmaz oraya.
Cimri, pinti.
Pinti. Onu duydunuz mu? Öyle de bir tabir vardır. Cimri.
Harcama yapmayıp çekinen.
Cebinde akrep var.
Bir harf alayım. <clears throat>
Bir de tutumlular için kullanılır mesela. Buradan şey yapıp buradan yalıyor filan derler.
Eli sıkı.
Eli sıkı, gayet güzel. Ha gayret.
Bastılar. <laughs> Heyecan bastı.
Bastılar mı? Derin bir nefes o zaman. Omuzları da geriye alalım ne olur. Derin bir nefes daha. Rahatlayın. Buyurun yenisi. Torero da denen kıyıcı şovmen. Bak rahatlamadınız işte.
Ne ya?
Ondan oldu.
Kıyımcı şovmen.
Evet. Kıyıcı ve kıyımcı.
Neye kıyıyor?
Şovun içerisinde ne varsa ona.
Kılıç, kalkan. Harf alayım.
Torero. Pek kılıç kalkanlık bir kelime değil bence torero.
Hiç duymadım Torero'yu. Harf alayım.
Hangi dilde olabilir torero?
İspanyolca mı?
Olabilir.
İspanya'da böyle kıyıcı, kan döken şovmen kim var?
Süre gitti. Bir harf daha alayım. Ay Matador.
Vereyim mi şimdi o harfi inat olsun diye?
Vermeyin, vermeyin. Hayır, hayır.
Hı, Kübra Hanım.
Bilmiştim Matador.
Bilmişmiş. 600 puan.
<laughs> Süre mahvoldu süre.
Şimdi hep kötüsünü düşünürsek başımıza gene kötüsü gelecek.
Evet, doğru.
Biraz sakin olmak lazım. Bir nefes alın ne olur.
Çok gerildim.
Bir nefes alın. Heh, bak rahatlatacak söz veriyorum.
Çok gerildim.
Buyurun gelsin. Ortalama bir insanın uzunluğunda olan anlamında cinsiyetçi bir tabir. Otlar, iki kelime.
Ortalama bir insanın uzunluğu. Standart.
İki kelime.
Ne? Süreyi de durdurduk. Süre gitti zaten.
Bir de harf mi istemiştiniz durdururken?
Evet, evet.
Bir de harf istemişlerdi.
Et,
Soruyu özümsemeye çalışalım. Bir şeyin uzunluğundan bahsediyor.
eder. Yok.
Eder mi? Bir şeyin uzunluğu, mesela otların uzunluğu. Otları kessenize otlar nokta nokta olmuş.
Yok, hiç gelmiyor. Gene aynı şeyi yaşadım ya. Adam boyu.
700 puanı aldı götürdü elimizden.
Gene gitti birincilik.
Elde var 39 saniye. Dur bakalım onunla 5 soruya cevap verebilecek miyiz? Haydi gelsin. Polenlerin hava, su ve böceklerle dağılarak başka çiçeklere konması.
Harf alayım.
M diye bitiyor Kübra Hanım.
Hava, su veya böceklere dağılarak.
Polen dediğimiz nedir?
Vızırdamak. Polen, işte çiçeğin özü, içi.
Nesidir? Özü değildir.
Şu an beynim durdu benim. Yokum.
Polen nedir böyle hani sarı sarı?
Toz, şey toz, toz, toz.
Ne? Toz.
Toz atmak, toz vermek, tozlamak,
Tek kelime olsun. Tek kelime olsun. Tozlamak mı? M demiştim yani.
toz alma.
Toz alma olmaz Kübra Hanım.
Gene mi gitti ya? Ay o kadar da olmasın ya.
Toz alma değil ama o. Nedir o polenlerin?
Toz verme, toz çekme, toz, tozlaşma.
Tek kelime. Canınızı sıkıyorsunuz. Canınızı sıkıyorsunuz. Ondan oluyor. Bu da dikkatinizi dağıtıyor.
Çok güzel başlamıştı.
Evet, güzel başlamıştık.
Bir yerde kırıldım. O kırılmadan sonra bir daha asla odaklanamadım.
Ama sonuç itibariyle bu bir oyun, onu unutmayalım. <laughs> Tamam, nasıl girdiysek öyle çıkacağız dışarıya. Hadi yenisi gelsin. Keyfini çıkartın yahu.
Yine harf alırım artık zaten.
Buyurun. Evet, alın ne olur.
Bitti yani.
Tesir etmek.
<laughs> İşlemek.
Tek kelime, işlemek gibi bir kelime de 9 harfli.
Harf alayım.
Tesir neydi?
Etki, etkilemek.
Etkilemek. Buyurun bir 800 lira.
Düğün adetlerinden bahsedeceğiz. İki kelimeden oluşuyor son 9 harfli cevap. Buyurun. Düğün adetlerinde evlenmek isteyen genç kızların rağbet ettiği, evlenen kızın simli şeritleri.
Bel kuşağı. Harf alayım. Bel kuşağı değil mi? Yok.
Bel kuşağına mı saldırıyor düğüne gelenler?
Yutuyorlar ya.
Kuşağı mı yutuyorlar?
Kuşağın parçasını yutarlar. Kız istemelerde falan.
Allah Allah. Neden? Hiç bunu bilmiyordum.
Kısmeti açılsın diyeymiş.
Kısmeti açılsın diye gelinin o kırmızı kuşağını yiyen mi var?
Yok, kız istemede.
Kız isterken.
Parmağa takılan yüzükleri bağladıkları kurdeleleri yerler.
Eyvah eyvah. Ne garip adetlermiş onlar.
Genç kızların rağbet ettiği evlenen kızın simli şeritleri.
Bunlar da bu işte yok hani gelinin şu yakalarından sarkar, çiçeğinde olur, simli şeritler. Onları koparırlar. Ne kadar uzunsa o kadar uzun sürecek evlenmen. Ne kadar kısaysa o kadar çabuk evleneceksin.
Ben hiç böyle bir adet duymadım.
Aa! Ben valla kuşak yiyenini duydunuz da bunu mu duymadınız?
Vallahi duymadım. Gitti zaten artık, rezilliğin dibine vurdum.
Gelinliği sindiren var mı sonrasında? Gelin teli.
Hiç duymadım. Keşke ikinciye gelmeseymişim ya. En azından 7-700'de bırakırdım.
Şimdi ne olacak? Şu anda 2600. Belki 4600'e çıkartırız. <laughs> Buyurun gelsin bakalım.
Bıraktım artık.
Kıpırdadıkça çeşitli renklerde parlayan janjan, janjanlı anlamında bir birleşik kelime.
Parlak.
İki kelime.
Harf alayım.
Harf istediler.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha istediler.
Parlayan yanar döner.
Yanar döner. İşte bu da son sorunuz, son cevabınız efendim.
Gözüme benim
Üzdük ya Kübra Hanım'ı.
Harf alayım.
Hedefi vurmak için silaha gerekli doğrultuyu vermek nedir?
Nişan almak. Nişan almak.
Tamam. Daha kuvvetli.